Mutlu musunuz?
Yok, hayır.
Neden?
<laughs> Mutluyum aslında, her şey yolunda gidiyor ama yani ekstra bir şey olmadığı için ekstra mutlu olacağım bir durum olmuyor yani. Gezip eğlenemiyorum.
Ne konuda sorduğuna bağlı.
Size hani mutlu musunuz?
Değilim.
Değil misiniz? Neden?
Sebeplerim var.
Aa, öğrenelim sebepleri.
Vallahi hiç gerek yok. <laughs> Uykum da var.
Bu ekonomiyi düşündüğümde, ileride kendi ayaklarımın üstünde duracağımı düşündüğümde yani bir mutsuzluk, bir karamsarlık çöküyor tabii. E inşallah en kısa zamanda hallolur.
Çok mutluluktan uçuyoruz baksana.
Nedeni?
Mutluyuz işte. Mutlu musun diye sormadın mı?
Evet.
Mutluyum.
Abla normal olarak Türkiye'nin şeyinden dolayı mutlu değilim ya.
Genç olarak.
Aynen abla.
Hiç hayatını yaşayamıyor musun?
Yaşa Yaşıyoruz Allah'a şükür de yine yaşayamıyoruz abla.
Ne bekliyorsun? Ne olursa mutlu olursun.
Yani para olsa mutlu oluruz abla.